Evet sayın seyirciler, Zıkkım Sofrası'nın yeni bölümüne daha sizlerleyiz. Bu bölümümüzde yeni yarışmacılarımızı tanıyıp, ilk haftanın yemek yapanın yanında olacağız. Günün ilk yarışmacısı, DS. Ulan ne ara başladınız? Ano, ne yapayım be ya? DS Bey, bu yarışmayı neyinize güvenerek girdiniz acaba? Vallahi Facebook'ta nene kavgası izlerken karşıma çıktı. Ben de balakışa katıldım. Ama alayına çakacağım ben bileyim. Eminim ki çağırsınız DSB. Ama bence bir bok yapamayacağınız. Sen benim karşıma çıkacaksın. Orman mı bunu? Diğer yarışmacımız ise Dümbelek Melahat. Peki sizin kabiliyetiniz nedir? Lysot dolu özel sosla hazırlanmış bir sürpriz efendim. Hımm <laughs> iddialı birisiniz. Senedeki yarışmacımız ise 350 kiloluk Laan'da yaşayan Fakir Emre. Ne? Birisi çitos mu dedi? Onu da ben yiyeceğim. Evet 350 kiloluk Emre Bey. Bu göbekle bize ne vaatler vereceksiniz? <laughs> Vallahi ben de bilmiyorum. Yemek kelimesinden sonra direkt içeri daldım. Ya biz bu yarışmayı niye çekiyoruz ki birader? Allah'ın bile sevmedi varlıklar toplanmış yemek yapacağım diye. Bırakacağım lan ben bu işi. Yeter ağzına sıçtın. <laughs> Evet dsb Yapacağınız yemekleri bilmiyoruz ama gördüğüm kadarıyla market alışverişinden gelmişsiniz. Ulan kameradeci işte, sana dedim o kadar yardım et diye. Orada hiç yaydın televizyon izledin? Dafasına balgam attı. Parayı ben mi alacağım makarna süzgece? Ne yardım edecekmişim? Ulan bir kamera dışına çık. Sihirbaz gibi bir tarafından tavşan çıkartacağım görsen. Ha ha, sus yap da göreyim. Neyse. DS Bey bize neler aldığını gösterir misiniz? Vallahi neler aldık. Şöyle bir gösterelim. 230 gram ökkeş salça. Salçayı ne yapacaksınız DS Bey? Ben domates tarlası kuracağım şimdi. Bir dinle. 30'lu bili bili yumurta. 2 kilo soğan. 3 paket donmuş lehmacun. Yalnız donmuş yiyecekler diskalifiye sebebidir ha. Sana ne lan? Ben belki bunları yarışma sonrası gömeceğim. Sana ne? Bir paket makarna ve ekonomik boy bebelak. Bak sen bu yarışmayı kazan. Televizyon karşısında twerk yapacağım. Japonya'da bile yayınlatacağım. Millet de senin kuru sene çok meraklıydı zaten. Bir de twerk yapacakmış. Ne yapıyorsan yapma. Şimdi DS Bey ne yemek yapıyorsunuz anlatın bakalım. Valla makarnayı koydum işte tencereye. Kaynamasını bekliyor. Yarışmanın namusu bir paket makarnaya bedelmiş desenize. Yarışma bir paket makarnaya bedel ama senin tipine kuru ekmek bile bedel olamaz. Aha dur kapı çaldı. İnşallah tiki açar. daha tencere ısınmadı Kapının önüne til yavrusu gibi dizilmişsiniz aç köpekler Açız lan aç ne olacaktı Babasını yoğurt kovasına sıkıştırdın İki haftadır yolda buldum McDonald's kutularını kemiriyorum ben O çocuğu Terbiyesizlik yapma Eski Youtube değil bu Sansüre bile karışırlar bak Tamam tamam sakin olun ayırtamı kılıştırmayın Dese sebebin biraz erken geldik diye bu kadar eleştireceğini düşünmezdim. Adam haklı. 15 dakika değil. Tam 2 saat erken geldiniz. Sakıntılı mısınız Melahat Hanım? Tencereye koyduğu iki bardak suyu içmeye gelmiştim. Onu da bir tarafımızdan çıkaracak gibi duruyor. Oryantel dansçısı. Ben onlarla iyi anlaştığımızı düşünüyorum. İnşallah adam akıllı biter bu kabaş. Kavaş ne lan? Aldır kapa kapa kapa. Eyvah ben nisal olmuşum. Bese <laughs> bey tuvalet lazım. Bana da para lazım ama olmuyor ne yapacağız? Tuvalet lazım. Sen tuvalete girersen klozet seni taşımaz. Kalan düşer Kemirirsin. Git çalıla yap. Siz de yürüyün lan masaya. Şu yelekli olan koltuğun süngerini 2 saattir koparıp koparıp ağzına atıyor. Sana açın dedim. Gelmişsin 2 tutam koltuğundan parça aldık. Ona da göz diktin. Ayağını teflon tavada kızarttım. Nesebey mükemmel masasına bir göz attığımızda peçete yerine tuvalet kağıdı kullandığını görebiliyorsunuz. Bak çocuk senin midene halı flex döşerim. Bugün işte evin duvarını ısırmaya başlayacağım. Konuşma lan. O zaman kokulu tuvalet kağıdı almasaydın. Çok güzel koktu dayanamadım. Ve şimdi DSB günün zırgamını getirecek. Günün mı burada. Evet DS Bey, bir tarafından yeni bir icat çıkartarak önlerine makarnalı menemen sunuyor. Oğlum ne mala bağladınız? Baksanıza tadına. Bak senin gırtlağını koparırım ha. Millet ne oy verecek şimdi? Hayır, benim bile tuvaletim geldi. Aynı yere yapma lan, toprak çökecek. Eh, yeter be yeter. Yemeği yeme, koltuğu kemirme, tuvalete kaçma. Ben dedemle lağımda yaşıyorum. Böyle zulüm görmüyorum. Al devini sok. Hayvan herif. Olsun, ben yemiş kadar oldum. Size 10 vereceğim. Çok teşekkür ediyorum Marmelat Hanım. Çok açsanız donmuş lahmacun var ıslan ne? mı? Ney? Lahacun mu? Onu da ben yiyeceğim. Koltuktan ne <laughs> kaldıramaz. Lahmacunu duydu Spiderman gibi uçtu. Godzilla'nın çocuğu gel buraya. Hop kardeş nereye gidiyorsun? Like attın mı? O kadar izlemişsin ha, hayrına layık like at. Ney? Attın mı? Allah A razı olsun be ya.